Elektrikli tutkunları hepinize yeni videomuzdan merhaba. Biliyorsunuz iki bin yirmi boyunca, hatta iki bin on dokuzun ortasından beri Tesla bir pil gününü hepimizin beklentisi anlamında yükseltti, hype'ladı, hype'ladı, hype'ladı. Pandemiden dolayı erteledi, durdu. Sonunda da Eylül ayında hep birlikte Türkçe çevirisiyle beraber benim canlı yayınımda izledik ve Battery Day'de açıklananları tek tek gördük. Ama üç saatlik yayını tekrarını izlemek istemeyenler ya da özet geçilmesini isteyenler ya da benim yorumlarımı duymak isteyenler için Battery Day videosuna hoş geldiniz. Öncelikle Battery Day neydi? Bunu hatırlayalım. Battery Day, Tesla'nın kendi pil üretme planlarını açıkladığı bir etkinlikti aslında. Bir, e, gündü diyelim. Bir eski zamanların Apple etkinliği tadında bir gündü. Şimdi Tesla'nın pil üretme planları dediğimiz zaman Tesla pili kendi üretmiyor mu sorusu hemen çıkıyor ortaya ve evet, bugüne kadar Tesla pil hücresini kendisi üretmedi. Buna Nevada'da yaptığı Gigafactory dahil. Geçmişini bir hatırlarsak Tesla ilk olarak iki bin sekiz yılında Roadster piyasaya çıkartırken pili kendisi Panasonic'ten alıyordu Japonya'dan ve on sekiz altı yüz elli pillerini kullanıyordu. Çünkü piyasada en çok bulunan piller onlardı ve Tesla'nın halihazırda satın alabileceği bir pildi bu. Çünkü Tesla kendi pilini, hücresini üretmeye kalksa o zamandan hem sermaye yatırımı hem de Tesla'nın o anda ihtiyacı olan adetler bunu kurtarmayacağı için Tesla bunu yapamayacaktı. Dolayısıyla kendi üretimine girmeyip Tesla bunları Panasonic'ten almaya başladı ve on sekiz altı yüz elli pilleri kullanıyordu. Hemen de şurada bir örneği var. Size göstereyim. Şu gördüğünüz on sekiz altı yüz elli pili. Adı da on sekiz milimetre çapa, altmış beş milimetre yüksekliğe sahip olmasından geliyor. Sondaki sıfırı ben silindir tipinde olduğu için diye biliyordum ama meğersem değilmiş. Çünkü Tesla yeni pillerini onu da kaldırdı. Neyse. Sonra Tesla Gigafactory'ye taşındığı zaman Gigafactory'nin içinde hücre üretim alanını Panasonic'e bir nevi kiraladı. Panasonic oraya kendi makinelerini kurdu ve orada uzun yıllar anlaşmaları var tabii, partnerler. Ve Panasonic'in kendi elemanları orada kendi pil hücrelerini üretiyor. Bu sefer Tesla hacmi daha yüksek olduğu için Model üç programında bunu birazcık daha optimize edebildi ve Panasonic Tesla için yirmi bir yetmiş, yani bunun üç milimetre daha genişi, beş milimetre daha uzunluğunu üretmeye başladı. Ama Tesla zaten bu hikayelerden dolayı iki bin üçte kurulduğu günden bugüne bütün yaklaştığı markaların, Bosch olsun, diğer otomobil O E M parça üreticileri olsun, hepsinin kendi adetlerini beğenmemesi ve ciddiye almaması sebebiyle her şeyi kendi yapma yoluna gitti. Ve bunun sonunda müthiş dikey entegre bir firma haline geldi. Bugün koltuğunu da kendi yapıyor. Olabildiğince yüksek gerilim parçalarını da kendi yapıyor. Batarya paketlerini zaten kendisi yapıyordu ve artık hücrelerini de yapmaya başlayacak. Tesla'yı farklı yapan biliyorsunuz bu dikey entegrasyonu. Haberlerde çok sık duyuyoruz. İşte pilde devrim yaptı. Artık elektrikli arabalar iki bin kilometre menzil gidecek. iki dakikada şarj olacak falan gibi haberleri çok sık duyuyoruz. Bunların altı genellikle çok dolu değil çünkü pil olayı çok karışık.
Kafadan zaten sekiz tane özellik var mesela. Bu sekiz tane özellikten hepsi bir arada olmuyor. Böyle içinden üç tanesini falan seçebiliyorsunuz gibi düşünün. Bunlar mesela güç yoğunluğu. Bu pil ne kadar fazla güç verebiliyor kendi bünyesine kıyasla içinden. Ne kadar enerji tutabiliyor içinde. Ne kadar güvenli, ne kadar seri üretilebilir. Isınıyor mu? Yatırım maliyetine, üretim maliyetine, bunların hepsinin düşünülmesi gerekiyor. P E S oynayanlar hatırlarlar. Böyle bir altıgen grafik vardı. Onda sekizgen, hatta daha fazla gen bir grafik düşünün. Bu grafikte hepsini birden maksimumda tutturan yok. O yüzden en optimumunu seçmek gerekiyor. Ve Tesla yıllar içinde bu optimizasyona devam ediyor. Ama Tesla'yı biliyorsunuz dikey entegrasyon dışında en çok farklı kılan şey her zaman anlattığımız Elon Musk'ın olaya biraz daha temel prensipler, fizik kuralları çerçevesinde yaklaşması. Bu da şöyle, Elon Musk sektörde olanları ya da bugüne kadar yaşanmışları, geçmişte olanları falan düşünmeyip kendi sektörün içinden yetişmiş bir paradigmayla bakmayıp olaya çok daha farklı bakmayı bütün Tesla şirketine aşıladı. Şirket psikolojisi olarak artık şirket böyle bir noktada. Ve Tesla bize Battery Day'de aşama aşama bir pilin ham maddesinden hücre tasarımına, anot materyallerine, katot materyallerine, üretim tekniklerine, hücrenin batarya haline getirilmesine gelene kadar farklı aşamalarda ne gibi iyileştirmelere sonuç verdiklerini, ne gibi e, bu pilot üretim bantlarında bir üretim yapacaklarını anlattılar. Ve bu sayede nasıl bir gelişme olacağını, toplamda bu ufak gelişmelerin nasıl bir gelişme sağlayacağını anlattılar. Aslında Battery Day'in ne olduğunu anlattığım canlı yayından önceki videoda da söylemiştim. Tesla'nın zaman içinde fonladığı gelişmelerden çıkan birkaç ufak gelişme yüzde on oradan, yüzde on beş oradan derken totale vurduğunuz zaman aslında Tesla maliyetleri pil için yarıya indiriyor ve neredeyse iki katına çıkartıyor menzili ve yatırım maliyetlerini de yüzde yetmiş falan azaltıyor. O en meşhur slaytta işte şu anda gördüğünüz slide, burada gördüğünüz kadarlık bir değişim olacakmış. Onların anlattığı aşamaları ben de size aşama aşama anlatayım. İlk olarak hücre tasarımından başlıyorlar. Hücre tasarımı şöyle anlatayım. İçinde bunun gördüğünüz pilin on sekiz altı yüz ellinin tepesini açtığınız zaman içinden çıkartacağınız şey bir silindir olacak. Böyle sarılmış bir silindir. Buna jelly roll deniyor. Yani jelibon sarması gibi de, gibi çevirebiliriz Türkçe'ye ama bu jelly roll'u açtığınız zaman katmanlardan oluşuyor. Bu katmanlar anot, katot arasında separatör ve tabii ki bunun, bunun hepsi elektrolit sıvısının içinde yüzüyor. Ve en üstte ve en altta da bu arada oluşan elektriği pozitif ve eksi taraflarda toplayacak olan akım toplayıcı materyaller. Yani bunlar genelde alüminyum. Ama bu, bu alüminyumlara temas anot ve katottan belirli tablarla oluyor. Bu tablar da böyle diller gibi düşünebiliriz. Bu rolün aralarında belirli aralıklarda tablar var. Ve bunu açık düşündüğünüz zaman, hücrenin içinde böyle bükülmüş halde değil de açık düşündüğünüz zaman içeride oluşan elektrik dışarı çıkmak için bu tablara gidiyor. Ve kat ettiği mesafe ne kadar uzarsa o kadar ısınıyor.
Isınması da bize yavaş şarj anlamına geliyor. Biliyorsunuz Tesla'da ısınma aynı zamanda performansın kısılması anlamına geliyor. Ve uzun süreli ısınmada da termal yönetim olmazsa da yine arabanın ömrünün, pilinin ömrünün kısalması mümkün. Ve daha az ısınan bir pil yaparsanız termal yönetime de daha az önem vermeniz gerekir ve belki de aynı bataryaya daha fazla enerji sıkıştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi inanılmaz farklı metrikler var. Bir şey değiştiği zaman pat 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 her şey değişiyor. Birazcık ekonomi teorisi gibi. Ama Tesla şöyle bir şey yapmış. Bugüne kadar endüstride her zaman olan bu tablo tasarım yerine tapsız tasarım adını verdikleri ve en üst ve en alttan, bütün bu jelly roll'un en üst ve en alttan akım çıkışını sağlayabilecekleri bir sistem yapmışlar. Aslında bu tapsız dense de çok tablo desek daha doğru olur. Yani yan yana bir sürü tab yapmışlar. Bunun bir başka artısı, bütün bu hücrenin yapılıp bittikten sonraki artılarının yanındaki bir başka artısı da üretimin hızlanması. Çünkü bu tabları yapmak için o rolü sararken, oluştururken, katmanları birbirine yapıştırırken ara ara makinenin durup tab üretmesi, tab yapıştırması gerekirken bunda devamlı dönebiliyor. Çünkü devamlı hep tabların olduğu bir olay mevcut. Zaten silindir hücrelerin en başta seçilme sebebi de buydu. Silindir hücreler sarılıp kutuya konduğu için sarılma anlamında çok daha hızlı üretilebilen piller şu anki haliyle bile. Diğer otomobil endüstrisinin kullandığı prizmatik hücrelere ya da poşet hücrelere kıyasen. Ama bu tabless tasarım herkesin en çok konuştuğu şeylerden bir tanesi. Çok hoşuma gitti benim ve bunu mümkün kılacak. Pildeki iç direnç çok azalacağı için çok fazla güç çıkartabileceğiz. Belki de bugün Model üç iki yüz elli kilowattla şarj olurken bunu otuz saniye sürdürebiliyorsa, ben salladım beş dakika sürdürebiliyorsa belki de yüzde seksene kadar iki yüz elli kilowatt çekecek. Çünkü bir ısınma olmayacak. İkinci hücre tasarım değişikliği ise boyutu. Bunu laboratuvarda tabii ki de optimize edene kadar çalışmışlar ve bu pili on sekiz altı yüz elli olan Model S ve X'te, yirmi bir yetmiş olan Model üç ve Y'dekini artık kırk altı seksene çıkartıyorlar. dört nokta altı santimetre çapında, sekiz santimetre yüksekliğinde bir pil ve bu hücrenin içinde beş kat daha fazla enerji, altı kat daha fazla da güç çıkartılabilir hale geliyormuş bu hücre sırf bu boyut değişikliğiyle. Ama burada benim şu ilgimi çekti. yirmi bir yetmişten kırk altı seksene çıkan hacimde, hacim artışında aslında beş kattan daha fazlalık bir, e, volüm artışı var içeride. Ama beş kat enerji artıyor. Bunun sebebi muhtemelen daha büyük hücreyi o kadar sıkı saramıyor olabilirler. Ortası boş kalıyor olabilir. Hem soğutma sebebiyle hem teknik sebebiyle, onu bilmiyorum. Bir de bu tabless tasarım için hücrelerin akımını çıkartacak dilleri birer birer yapmaktansa bütün boylu boyuna yapmanın da yine üstten ve alttan bir mesafe kısacağı için içeride aktif materyal azalması olabilir. Ama bu iki çözümle beraber termal problemin hücrenin içinde çözüldüğünü söylediler. Yani direncin bayağı düşmesini bekliyoruz. Zaten yirmi bir yetmişler de on sekiz altı yüz elli kıyasen kimya olarak hemen hemen aynı olmasına rağmen birazcık daha iç dirençleri düşmüştü. Şimdi çok daha fazla ciddi bir ısınma probleminin giderilmesini göreceğiz Tesla'nın bu hücrelerinde. İkinci olarak anlattıklarında da fabrikanın üretim tekniklerine döndüler ve orada anlatılacak olan şey de bu jelly roll'da, yani bu açtığınız şeyde katot malzemesi bu Pilin adı aslında. Pilin içindeki kullanılan kimya lityum demir fosfat olabilir, nikel manganez kobalt olabilir, nikel kobalt alüminyum olabilir. Bunların bir araya kaynadığı yer aslında kobalt. Çünkü anotta zaten ya grafit ya da silisyum var ki ona da birazdan geleceğiz. Ama bu katot malzemesi oluştururken, bu kimyasallar birbirine karıştırılırken aslında bir sıvı solvent kullanılıyormuş. Bunların birbirine yapıştırılması ve iyi bir şekilde akım toplayıcının üzerine kaplanabilmesi için. Bu bahsettiğimiz katot malzemelerini birbirine kaynatan bir sıvı solvent varmış ve bu sıvı solvent bayağı fabrika içinde yer kaplayan kurutma fırınlarıyla anca hücreden çıkartılıyor kaplama yapıldıktan sonra ve bu hücreden çıkartılan sıvı sonrasında hücrede iz de bırakıyor. Hem eskimesine sebep oluyor hem iç direncinin yine artmasına bazen sebep olabiliyor ve yatırım maliyeti ve fabrikanın içinde kapladığı yerde tabii ki doğal olarak çok büyük. Bu yüzden Tesla Maxwell Technologies'i satın aldığında onlardan kapasitör mü alacak acaba, Tesla arabalarına kapasitör mü koyacak diye bir dedikodu çıkmıştı. Çünkü Maxwell kapasitör üreticisi. Ama aslında Maxwell'den aldıkları bu. Maxwell kapasitörlerde de bu teknolojiyi bulmuştu. Tesla da bunu şu an kendi Maxwell'i aldı ve içinde seri üretime getirilebilir hale getiriyor. Ve bunun adı kuru elektrot kaplaması. Bunun solid state bataryalarla karıştırmayalım, onunla alakası yok. Solid state bataryalar elektrolitin sıvı olanı. Bu katodun üretim tekniğinde direkt malzemelerin toz halden, videoda da gösterildiği gibi toz halden direkt film haline gelmesi. Sırf bu teknik üretim bandından yılda yedi kat daha fazla ürün alınmasına sebep oluyor. Fabrika içinde on kat daha az yer kaplıyor. Çünkü bu, bu sıvıyı çıkartacak büyük kurutma fırınlarına falan gerek yok. Daha az da enerji harcadığı için daha çevreci hale getiriyor pilleri. Ve fabrika içinde yatırım maliyeti bu alan için yüzde yetmiş beş azalıyor. Müthiş rakamlar. Devam edersek bir sonraki bahsedilen şey de anot malzemesi. Anot malzemesi de bugüne kadar hep genelde grafitten oluştu. Bu meşhur grafitten. Ve silisyumun çok daha fazla içinde lityum tutabildiği biliniyor. Hatta seksen beşten doksana, bu arabanın pili doksanlık. Bir önceki senekiler iki bin on beş on altılar seksen beş iken bu doksan. seksen beşten doksana bu geçişte de yine anoda ufak bir silisyum katarak Tesla bu gelişmeyi sağlamıştı. Yani silisyumun çok daha fazla lityum iyonuna tutunabildiği, çok daha fazla lityum iyonu içinde barındırabildiği biliniyor. Ama problemi şu ki şarj deşarj esnasında silisyum dört kat beş kat genişleyip tekrar küçülebildiği için orada ufak çatlamalar, mikro nano kırılmalara sebep olabildiği için, e, pilin ömrünü çok kısaltıyor. Yani siz çok daha enerji yoğunluğu yüksek bir pil yapabilirsiniz silisyum anodla. Ama bu dört beş kat genleşmeden dolayı birkaç döngü sonrası, on yirmi döngü sonrası pilin bitmesine sebep olabilir. Ama Tesla bu D B E yani Dry Battery Electrode, yani demin anlattığım kuru kaplama tekniğiyle sırf katotta değil aynı zamanda anotta da bunu kullanarak pilin bu genişlemesinin, içindeki silisyumun genişlemesinin önemsiz hale gelmesini sağlayabiliyor. Çünkü solventin, o sıvının kuruduğunda bıraktığı iz yok. Dolayısıyla silisyum miktarını arttırabilecekleri için çok daha fazla enerji yoğunluğunun yükselmesini bekleyebiliriz. Bu da yine bakın ufak gelişmenin ufak gelişmesi sayesinde olan bir şey. Dediğim gibi çok fazla etmen var ve ufak ufak şeyler birleşerek büyük bir hale geliyor.
Bir gece laboratuvarda bir Rick tadında, Rick Sanchez tadında bir bilim adamı ben enerji olayını çözdüm, çok daha iyi bir pil buldum, olmuyor bu işler. Geçelim bir sonraki anlatılan noktaya. Bir sonrakinde de katot malzemelerini anlattılar. Üretim tekniğinden ziyade bu sefer katodun malzemeleri. Bugüne kadar Tesla genellikle nikel, kobalt, alüminyum ya da nikel, manganez, kobalt kimyalarını tercih etti. Bunları bazılarını arabalarda, bazılarını sabit enerji depolamalarında tercih etti. Ve bunun artık adını koydular. Çünkü artık Çin'de mesela short range, kısa menzilli Model üçlerde Contemporary Amex'le yaptıkları anlaşma kapsamında D M A'da eskiden beri bulunan lityum demir fosfatları kullanacaklar mesela. L G ile anlaşma yaptılar, ondan farklı farklı kimyalarda piller alıyorlar. O yüzden onların da söyledikleri şu oldu. Artık katot malzemelerini farklı araba amaçları için farklılaştıracaklar. Kısa ve orta menzilli arabaları için daha düşük gerilimli, bu Çin'de dediğim çok daha termal yönetime ihtiyaç duymayan, çok daha ucuz olabilen ama enerji yoğunluğu çok fazla olmayan lityum demir fosfata yönelecekler. Nikel manganezi biraz daha orta uzun menzilli arabalar için tercih edecekler. Yüksek nikelli olup hep eleştirilen ve çıkartılmasından madenlemesinde problem olan, çevreci olmayan kobalt miktarını da azaltmak için çok yüksek nikel miktarı olan pilleri de uzun menzillilerde, belki tırda, belki yeni Roadster'da kullanacaklar. Ve üzerine çok fazla detay vermedikleri böyle grafikte eskiden katot malzemesi üretilirken malzemeler geliyordu, çok fazla şey oluyordu, ortaya katot çıkıyordu derken artık yeni tekniğimizde katot malzemeleri gelecek, çok daha az şey olacak ve katot malzemesi çıkacak dediler. Bunu çok detay vermediler ama katodun üretim tekniğinde de yine kuru elektrot kaplama, demin anlattığımın dışında da farklı iyileştirmeler olacakmış. Son olarak hücrelerin araca entegrasyonunda da yine bir devrimden bahsedildi. Bugüne kadar Model üç ve Y dahil bütün arabalarda Tesla bataryayı ayrıca yapıp arabaya daha sonra taktı bunu. Ama artık Tesla arabanın kendi gövde üretiminde de bayağı devrimsel işler yapıyor. Mesela Fremont'a artık Model Y için dünyanın en büyük kalıp makinesi, dünyanın en büyük pres makinesi getirilmiş ve direkt malzemeyi alıp tek bir baskıyla arabanın şasisi, ön arka birlikte şasisi haline getirebiliyorlar. Ve bu arabadaki malzeme sayısını, parça sayısını azaltmanın da yanında artık direkt bataryayı arabanın yapısal bir malzemesi haline getirebilmeyi mümkün kılıyor. Bunu da nasıl yapacaklar? Eskisi gibi bataryayı yapmak için önce hücreleri böyle sıra sıra modüllere dizip, sonra bu modülleri dışı yine çok sağlam olan bir bataryaya dizip, bu modülleri bataryanın içine koyup falan onunla uğraşmaktansa, ki bu ağırlığı bayağı artırıyor. Çünkü Model S'in mesela pili beş yüz elli altı yüz kilo civarı ama içindeki hücrelerin ağırlığı sadece üç yüz elli kilo civarı. Yani orada iki yüz kiloluk bir ölü alan var. Artık hücrelerine o kadar çok güveniyorlar ki bir modül değişikliği, hücre değişikliği gibi bir şey gerek olmayacağını düşünüyorlar. Dolayısıyla baskı kalıbını öyle bir hale getirecekler ki yani şasinin altında ona yer olacak şasiyi bastıkları zaman kalıptan, bu büyük makineden. Bataryanın hücrelerini modülsüz ve bataryasız direkt olarak arabanın altına dizecekler. Ve bu arabadan ölü ağırlığı atmanın da yanında arabanın yol tutuşunu çok daha iyileştirecek. Çünkü biliyorsunuz Model S'te batarya yerde olduğu için, X'te de üçte de Y'de de batarya yerde olduğu için ağırlık merkezi yere çok yakın.
Ortadan bataryanın kalkması ve hücrelerin direkt arabanın tabanına konulmasıyla birlikte ağırlık merkezi yere daha da yaklaşacak ve yine ufak bir gelişmeyle arabanın yol tutuşu, mühendisliği aslında algılanan mühendisliği en azından müşteri tarafında artacak. Ve yine aktif alanı daha fazla kullanabilecekleri için de aynı alana belki de daha fazla enerji yoğunluğunda hücre sıkıştırabilecekler. Mesela yine üretim tekniklerinde artışla aynı doksanlık pillerde kullanılan hücreleri yüzlüğe çevirebilmişlerdi. Çünkü daha sık dizebilmişlerdi pilleri. Şimdi daha da fazla sık dizebilecekler ve ortaya bakalım ne çıkacak. Belki yüz elli kilowatt saatlik Model S hayal olmaz. Sonuç slaydı en önemli slide. Başta da göstermiştim. Burada görüyorsunuz. Bayağı ciddi gelişmeler var. Hem menzilde hem yatırım maliyetinde hem de pilin maliyetinde. Çünkü Tesla pildeki fiyat gerilemesinin bir platoya ulaştığını düşünüyordu. Bunu söylemişlerdi sunumda. iki bin on iki civarında bir kilowatt saat bin dolar civarındayken bugün hücre seviyesinde yüz on dolarlara falan düştü. Daha bunun batarya seviyesindeki hali de var tabii. Batarya haline geldiği zaman mesela hücre seviyesinde yüz dolar tutan kilowatt saat bedeli yüz otuz dolarlara, yüz yirmi dolarlara çıkabiliyor. Bunu elli altı dolara kadar indirecekler. Bu müthiş bir rakam. Ve bu olduğunda çok daha geniş kitlelerin gücü yetebilen elektrikli arabalar yapacaklar ve Tesla bugüne kadar yaptığı gibi ben güzel bir elektrikli araba yaptım, şimdi sayımı küçükte tutayım, artık premium bir marka olayım, elektrikli dünyanın B M W'si olayım yapmayıp tam tersi saldırdıkça saldırıyor. Çünkü amaçları dünyanın yenilenebilir enerjiye geçişini hızlandırmak. Bunu da diğer markaların elini zorlayarak yapıyorlar ve diğer markaların elini de bu şekilde devamlı olarak maliyetleri düşürüp bu maliyet düşüşünü fiyatlara yansıtıp insanların daha fazla onları tercih etmesini sağlayarak yapıyorlar. İlginç bir noktaya doğru gidiyor iş. Ve Tesla tabii ki de bu arada L G, Panasonic, Contemporary A M X'le falan yaptığı anlaşmaları da asla bozmuyor. O anlaşmalara her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Ama onların bile bütün bu bağladığı pil kontratlarının bile ileride ihtiyacı olacağı pile yetmeyeceğini düşündüğü için kendi bandını da ayrıca kuruyor. Ve kendi bandında şu an aktifleşmeye başlayan Kaliforniya'da yaptıkları, o anlattığım binada yaptıkları pilot bantta yılda on gigawatt saatlik bir kapasiteye ulaşacaklar. Hedefleri iki bin yirmi ikide yılda yüz gigawatt saat, yani bugünkü Nevada'da yapılan Gigafactory'nin üç katı. Yani iki bin on ikideki dünyada, tüm dünyada laptoplar, telefonlar, matkaplar, araba, arabalar, aklınıza gelebilecek her pil üretiminin, tüm dünyadaki üretiminin üç katını iki bin yirmi ikide Tesla sadece kendi bandında yapacak. Bu pil olayı müthiş bir şey arkadaşlar. Her iki senede bir dünyada pil üretimi ikiye katlanıyor şu anda. Bu, bu gibi gidişle hem maliyetler düşüyor hem de her yer pilli cihazlarla dolacak. Sırf arabalar değil, tüm ulaşım belirli bir vadede enerji yoğunluğu da iyileştikçe uçaklar da dahil olmak üzere elektrikliye dönecek. Ve Tesla iki bin otuzda otuz terawatt saat pil üretiyor olma hedefini koydu kendisine ve otuz terawatt saat artık giga değil terawattların konuşuluyor olması müthiş bir şey. Terawatt saat, otuz terawatt saat üretim yapacaklar ve bunun bile dünyadaki ulaşım elektrikliye dönüştürmeye yetmeyeceğini düşünüyorlar. Ama biz maksimum bunu yapabileceğimizi öngördük diyorlar ve yine dünyayla dalga geçer gibi planı anlattık, sizin de aynısını yapmanızı bekliyoruz diyerek de sunumu bitirdiler.
Peki bu niye bu kadar güzel bir sunum olmasına rağmen iyi ses getirmedi? İşte hisse fiyatları uçmadı. Çünkü konvansiyonel basın sitelerinde, konvansiyonel basına yansımalarda çok böyle müthiş bir şey gibi algılatılmadı. Bunun sebebi arkadaşlar, çağımızda instant gratification denen o anlık tatmin çağında yaşıyoruz. Herkes yeni tanıtılacak bir araç, ani nakite dönebilecek bir yeni bir araç ya da işte şunu yaptık bakın burada gibi bir şey bekliyordu ama Tesla daha çok planlarını anlattı. Ve uzun vadeli planlara çok fazla değer verilmediği için borsada, borsada böyle bir tepkiyle karşılaştı. Halbuki yeni Model S'i de tanıttılar Plaid'i. Onu da bahsetmeden geçmiş olmayalım bu videoda. O da üç motorlu, yine çılgın performansı olan, böyle acayip yüksek menzili olan falan böyle bir araba. Ama iki bin yirmi birin sonunda çıkacağını söylediler. Bence o zamana kadar kasayı da değiştirecekler. Sadece bir şey söylememiş olmak için böyle bir özellik tanıttılar. O da birazcık yeni son zamanlarda tanıtmış olan Lucid'in falan biraz daha algısal anlamda önüne geçmek içindi bence. Ama şu anda ona ben çok ağırlık vermiyorum. Ama pil gününde anlatılanlar böyle. Bana birkaç videodur bayağı pil gününü yorumlar mısın yorumlarını yapıyorsunuz. Teşekkür ederim bu yorumlar için de. Ee, elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Umarım sizin de merakınızı tatmin etmiştir. Sorularınız varsa altta sorabilirsiniz. Olabildiğince yorumları okumaya ve sorulara cevap vermeye gayret ediyorum. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Abone olmayanlar abone olmayı unutmazlarsa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.